Herkese selamlar. Yeni bir eğitim başlığıyla sizlerle beraberiz. Bu eğitim başlığımızda yapı dinamiği konusuna giriş yapacağız ve bina tipi yapıların dinamik davranışı üzerinde çeşitli çalışmalarımız olacak arkadaşlar. İlk dersimizde eğitimimiz boyunca dikkate alacağımız temel kavramlar ve açıklamalarından bahsedeceğiz ve eğitimimiz boyunca yapacağımız örnekleri hem Etabs üzerinden hem de matlab üzerinden yapacağımız örnek çalışmalarla desteklemeye ve anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bir bina yapımında iki tip yüklemeden bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi statik yüklememiz, bir diğeri ise dinamik yükleme. Bu dersimizin genel kapsamı dinamik yüklemeler olacak ve bu dinamik yüklemeler altında binamızın dinamik davranışını beraber inceleyeceğiz. Statik yüklerimiz ölü yükler, malzemenin öz ağırlıklarından dolayı oluşan yükler, kaplama ağırlıkları, hareketli yükler, kar yükleri gibi statik yüklerden oluşmaktadır. Bunlar belirli arkadaşlar. Bu yüklemeler altında binalarımızı boyutlandırabiliriz. Ama bir diğer yüklememiz ise arkadaşlar dinamik yüklemeler. Bu dinamik yüklemelerimiz arkadaşlar deprem yüklerimiz, rüzgar yüklerimiz ve makine titreşimleri oluşmaktadır. Bizim eğitimimiz boyunca biz deprem yüklerini dikkate alarak arkadaşlar binamızın hem model analizlerini hem de dinamik özelliklerini beraber inceleyeceğiz. Burada gördüğümüz bir deprem kaydı var arkadaşlar. Deprem kaydını sismograflarda ivme kaydı olarak hesaplayabiliyoruz, kaydedebiliyoruz. Bunun altında kalan alan hız zaman, onun altında kalan alan ise yer değiştirme grafiğidir. Aslında yer değiştirme grafiği arkadaşlar direkt bizim elde ettiğimiz sonuçtur. Çünkü deprem bir yer değiştirmedir ve binamız burada gördüğümüz gibi deprem etkisi altında bir yer değiştirmeye maruz kalıyor. Bu yer değiştirme altında bizim binamızda meydana gelen ivmelenmeyi, hız zamanı ve yer değiştirmeleri dikkate alıp oluşan iç kuvvetlere göre binamızı modelliyoruz. Ve binamızı neden bu depreme karşı modelliyoruz? Neden hasarlar oluşuyor? Bunu temelde 3 başlıkta inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar deprem kaynaklı hasarlardır.
Bunların alt başlıklarında arkadaşlar PGA vardır. Alt başlıklarını incelediğimizde Peak Ground Acceleration, en büyük yer ivmesi. Baktığımız zaman yatay doğrultuda güney ve batı yönünde 463 cm bölü saniye kare varken bir diğer yönde 391 cm bölü saniye kare ivme vardır arkadaşlar. Bu ivme binanın periyoduyla uyumlu olarak ne kadar yüksekse binaya gelen deprem etkisi o kadar fazla olacaktır. Yine bu depremin frekans içeriği benim deprem kaynaklı hasarlarımdan olacaktır. Kırılan fayın uzunluğu, fayın binaya olan uzaklık yine deprem kaynaklı hasarların başlıca nedenleri olarak sıralayabiliriz. Burada gördüğümüz gibi zemin kaynaklı hasarlar ise bir diğer başlığımızı oluşturmaktadır. Binaya herhangi bir şey olmazken zeminin kötü olması veya sıvılaşma riskinden dolayı deprem etkisi altında zemin taşıma gücünü kaybederek sıvılaşmaya neden olur ve bu da binanın hem düşey hem de yatay yüklerinin zemine güvenle aktarılamaması sonucu binada farklı göçmeler meydana gelir ve binamızın yıkılmasına neden olabilir. Yine zeminden bizim yönetmeliğimiz ZA'dan ZE'ye zeminleri sınıflandırmaktadır. Kaya zemin ZA ve kötü zemin ise ZE olarak dikkate alabiliriz. Deprem dalgaları iyi zeminlerde, kaya zeminlerde daha da düşerken, düşebilme ihtimali varken dalgalarının kötü zemine gittikçe bu dalgaların boyu ve şiddeti daha da artmaktadır. Bundan dolayıdır ki kötü zeminlerde büyük deplasmanlar, büyük yer değiştirmeler meydana gelecektir. Yapısal özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar, binayı oluşturan malzemenin kalitesi bizim için çok önemlidir. Sünek malzemeler kullanmamız binanın deprem anında enerji sönümlenmesini artıracaktır. Yine sünekliği sağlamak için kolon kiriş birleşimleri, etriye aralıkları bizim için önemlidir. Yine güçlü kolon, zayıf kiriş özellikleri de yine binanın yapısal özelliklerinden dolayı binada deprem enerjisini yutan, deprem enerjisini absorbe edecek yapısal özellikleri dikkate almak zorundayız. Bu ve bu gibi durumlar eğer yönetmeliğe uygun olarak sünek bir bina tasarlarsak binamız deprem enerjisini kontrollü bir şekilde absorbe edecektir. Ama gevrek bir tasarım yaparsak binamız istenmeyen bir şekilde kontrollü hasar dışında göçme durumuna direkt geçip ve can güvenliğini sağlamayacaktır. Evet, şimdi bizim eğitimimiz boyunca ilgileneceğimiz iki kavramdan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi sistemin serbestlik derecesi.
Bir diğeri ise arkadaşlar periyot. Sistemin serbestlik derecesi arkadaşlar titreşim anında sistemin konumunu bir eksen takımına göre tanımlamak için gereken değişken sayısına serbestlik derecesi denir. Herhangi bir uzayda arkadaşlar bizim 6 tane ilgili noktanın 6 tane serbestlik derecesi vardır. Bunlardan 3 tanesi yer değiştirme U1, U2, U3, 3 tanesi de dönme olacaktır arkadaşlar. R1, R2, R3. U1, U2 yatayda, U3 düşeyde, R1, R2 yatayda dönme, R3 ise düşeyde dönme hareketidir. 6 tane serbestlik derecesi vardır. Biz bu serbestlik derecelerine göre analizlerimizi yaparız ve ona göre boyutlandırırız. Burada gördüğümüz gibi analizimizi daha da sadeleştirmek için sistemin serbestlik derecesini azaltmaya çalışırız. Burada gördüğümüz gibi kafes bir sistem var. Sistemin kütlesinin yoğun olarak toplandığı bölgede burada kütleyi buraya toplarsam sistemin serbestlik derecesini tek serbestlik derecesi olarak dikkate alabilirim. Burada gördüğümüz gibi su kulesi var. Su kulesinde yine K eş kolonların rigidliğini hesaplayıp yine sistemin kütlesini tek bir merkeze toplayarak tek serbestlik dereceli sisteme indirgeyebilirim. Yine burada gördüğümüz gibi çerçeve sistem var. İki tane kolonum var. Bu kolonların rigidliğini hesaplayabilirim. Daha sonra da sistemin serbestlik derecesini rigid bir diyafram olduğu için tek serbestlik derecesi olarak kabul edip işlemlerimi kolaylaştırabilirim. Ama çok katlı çerçeve sistemlerinde kütlem 3 farklı noktada gözükmektedir. Bu 3 farklı noktayı matematik modelini idealize ettiğim zaman 3 farklı serbestlik derecem var. Bu 3 farklı serbestlik derecemde sistemimi ancak tanımlayıp konumlandırabiliyorum. Bu sistemde çok serbestlik dereceli olarak ifade ediliyor. Eğer sistemi bir tane serbestlik derecesiyle ifade edebiliyorsam U1 ya da U2, sistem tek serbestlik derecesi. Ama bak, buraya baktığım zaman dönmenin kısıtlandığı ama yatay ötelenmenin serbest olduğu U1, U2 ve U3 var arkadaşlar. Hepsi yatayda 3 tane. Sistemimin 3 parçaya ayırıyorum. Bu 3 parçayı da 3 farklı serbestlik derecesi ifade ettiğim için sistemim çok serbestlik derece olarak ifade ediyorum. Çok serbest 2 ve üzeri daha fazla bir serbestlik derecesiyle ifade ediyorsam çok serbestlik dereceli olarak adlandırılıyor. Bir diğer bilmemiz gereken nokta arkadaşlar periyot. Sistemin periyodu dinamik davranışını belirleyen en önemli faktörlerdendir. Titreşim anında bir tam çevrim içi yaparak başlangıç konumuna dönmesine geçen süredir. Birimi de saniyedir.
Örneğin buraya bakalım arkadaşlar. Sistem bir başlangıç yer değiştirme sınırına sahip. Yer değiştirme yapılmış, belli bir kuvvetle çekilmiş ve serbest bırakılmış. Serbest bırakıldığında bir sistem serbest titreşim hareketi yapacaktır. Sönümlü ise azalarak yapılacaktır. Şimdi A noktasındayken sistem burada sıfırlayacak, yani merkeze gelecek. O diyelim. C noktasına geldi arkadaşlar. Tepeye geldi. Daha sonra tekrar sıfırlandı. O noktasına geldi ve tekrar A noktasına gelerek ilk hareketini yaptığı noktaya geldi. Bu arada geçen süreye periyot diyoruz arkadaşlar. Veya bir salınım diye ifade ediyoruz. Sorularda 3 salınımı 3 saniyede yaptığına göre sistemin periyodu kaç dediği zaman 3 saniyede 3 salınım yapıyorsa bir salınımı kaç saniyede yapar şeklinde de ifade edip bulabiliriz. Periyodun hesaplanması arkadaşlar sistemin kütlesine ve rigidliğine bağlı olarak hesaplanmaktadır. Kütle arkadaşlar sistemin üzerinde bulunduğu ağırlık bölü yer ivmesine böldüğümüz zaman kütleyi elde ediyoruz. Birimini Newton çarpı saniye kare bölü metre veya kilonewton çarpı saniye kare bölü metre şeklinde yazabiliriz. Bu ifademiz arkadaşlar kilograma, bu ifademiz ise tona eşittir. Rigidliğimiz ise kilonewton bölü metre veya Newton bölü metre şeklinde elde edebiliriz. Bu da tabii ki sistemin bağlantısına göre yanal ötelenme rigidliği, bu önemli, yanal ötelenme hesaplanmaktadır. Şimdi rigidlikten bahsedelim arkadaşlar. Bizim için yanal ötelenme rigidliği önemli. Bir deprem davranışı altında binamız ya elastik davranacak, hiç hasar almayacak ya da hasar alacak, plastik davranacak. Plastik yer şekil değiştirme olacak. Ve bizim yönetmeliğimizdeki binalarımız kontrollü hasar sınır durumuna göre hesaplandığı için ve yine biz R katsayısıyla deprem yükünü azalttığımız için plastik hasarları dikkate almamız gerekecek. Ve bu plastik hasarlar durumundaysa arkadaşlar rigidliğimiz sürekli değişecek ve rigidliğimiz zamana bağlı olarak hesaplanması gerekecek. Biz hem analizlerimizde çoğunlukla elastikmiş gibi dikkate alıp K'yı sabit dikkate alacağız. Ama nonlinear analizlerde arkadaşlar K değerimiz yani rigidlik değerimiz T'ye bağlı olarak değişmektedir. Bunu dikkate almamız gerekecek ve hesaplarımıza da yansıtmak gerekecek. Bundan dolayıdır ki nonlinear analizleri bir tık daha zor ve süre alan işlemlerdir. Çünkü malzeme davranışını, sistemin davranışını belirtmem ve modele yansıtmak gerekecek. Peki rigidliği nasıl hesaplayacağım arkadaşlar? Benim yanal ötelenme rigidliğim arkadaşlar formülümü F eşittir K çarpı U'yu kullanarak hesaplayacağım. K burada rigidliğim ise kuvvet bölü U olarak dikkate alacağım.
Bir P kuvvetinde eğer sistem her iki noktadan da tutuluysa, ankastre ise bunun rigidliği P çarpı H küp bölü 12 EI olarak bulurum. Kuvvetle orantıladığım zaman bu sistemin rigidliğini arkadaşlar burada gördüğümüz gibi 12 EI bölü H küp olarak dikkate alırım. Dikkat ederseniz sistemin rigidliği elastisite modülüne, atalet momentine ve elemanın yüksekliğine bağlı. Bu iki değerimle doğru orantılı, bu değerimle ise ters orantılı. H arttıkça rigidliğimin azaldığını görmekteyim. Eğer konsol davranan bir sistemse, rigid bağlanmamışsa sistemle 3 EI bölü H küp olarak elde edebileceğimi görmekteyim. İkisi arasında 4 kat fark var arkadaşlar. Yani rigid bir sistemin yanal öteleme rigidliğinin daha fazla olduğunu bu formülde görmüş oluyoruz. Örnek bir çerçeve sisteminde arkadaşlar iki farklı kolonum varsa bir P kuvvetiyle itildi. Rigidliğini yazmaya kalkarsam ankastre yukarıda da rigid bir diyafram var. Bu sorularımızda EI eşittir sonsuz olarak verir. Eğer EI eşittir 0 verdiğinde ben konsol gibi davranacağını düşünerek dikkate alacağım. Ama EI eşittir sonsuz dediğinde ise buradaki her iki kısımda olduğunu ifade eden değeri kullanmış olacağım. İki farklı kolonum olduğu zaman bu iki farklı kolonumun K eş rigidliğini hesaplamam gerekecek. Her bir kolonumun rigidliği K1 artı K2 diyelim. K1 12 EI bölü H'ın küpü artı 12 EI bölü H'ın küpü olarak I1 I2 diyelim, belirtelim. Ayrı ayrı bulup bunları topladığımız zaman paralel oldukları için topluyoruz. Toplamda 12 E parantezinde 12E parantezinde I1 artı I2 H'ın küpü olarak elde ediyoruz. Tabii ki burada ikisi kolonumunda elastisite modülünün ve yüksekliklerinin aynı olduğunu dikkate alıyorum. Ama eğer birim burada dönme serbestliklerimde var ise burada sadece U1 ötelenmesinin olduğunu gördüm serbestliğinin. Ama dönme serbestlikleri de eğer bu kolonunda mevcut ise o zaman bir birim dönmeye karşılık gelen. Ben az önce burada hesaplar bir birim ötelenmeye karşılık gelen rigidlikleri hesapladım. 12 EI bölü eleman boyunun küpü. Burada gördüğüm gibi bir birim ötelenmeye karşılık gelen. Ama dönme serbestliği varsa, kolonlar burada dönme de yapabiliyorsa o zaman ben bu kolonların dönme rigidliklerini de yazmam gerekecek. Hem ilgili matris oluştururken ötelenme rigidliğini hem de dönme rigidliklerini her iki uçta ayrı ayrı toplamam ve hesaplamam gerekecek. İlerleyen çalışmalarımızda örnek bir çerçeve için rigidlik matrisini yazarak periyodu beraber bulacağız. Bu işlemleri de tekrar üzerinden geçeceğiz arkadaşlar.
Şimdi örnek bir soruyla devam edelim. Periyot demiştik. Sistemin serbestlik derecesinden bahsetmiştik. Şimdi örnek bir uygulama yapalım. Sonra da ETABS'ta bu sorularımızı beraber çözelim. Şekilde verilen sistemin yanal ötelenme rigidliğini hesaplayınız. Elde edilen değer ile sistemin periyodunu belirleyiniz. Şimdi sisteme baktığım zaman bir tane su kulesinin 10 ton ağırlığında olduğunu görmekteyim. Bir birim ötelemek amacıyla burada bir yer değiştirmeye maruz kalıyor ve U1 gibi bir yer değiştirme burada söz konusu. O zaman tek bir tane tek dereceli sistemle sistemi ifade edebilirim. Burada konsol görevi yaptığı için K değerimi arkadaşlar 3 EI bölü H küp olarak bulabilirim. H belli arkadaşlar. H eşittir 10 metre. Sistemin rigidliği belirtmemişim. 28 gigapascal olarak dikkate alalım. Bu da 28 çarpı 10 üzeri 3 megapascal. Atalet momentini bulacağım. Sistem bu yönde bir yatay ötelenmeye maruz kalacak. Zaten kare olduğu için sistemin atalet momenti kolayca bulunabilir. BH küp bölü 12. B değerim 0.8 metre, 0.8'in küpü bölü 12 eşittir dediğimiz zaman atalet momentim 0.043 metre üzeri 4 olarak elde ediyorum. K değerimiz arkadaşlar 3 çarpı 28 kilonewton'a dönüştürmek istiyorum. 28 çarpı 10 üzeri 6 kilopascal çarpı atalet momentim bölü H'ın küpü, yüksekliğim 10, 10'un küpü şeklinde yazarsam rigidliğimi de bulmuş olacağım. 3612 kilonewton bölü metre şeklinde rigidliğimi elde ediyorum. Periyodumun formülü neydi arkadaşlar? 2pi kök içinde m bölü k. M değerim arkadaşlar 2pi yazalım. Kök içine açtık. M değerimi 10.000 kilogram. Ben kilonewton cinsinde yazdığım için bunu da ton cinsinden yazmak istiyorum. 10 çarpı kilonewton çarpı saniye kare bölü metre. Birimlerden daha sonra bahsedeceğim arkadaşlar. 10 bölü arkadaşlar 3612 şeklinde yazarsam sistemin periyodunu elde etmiş olacağım. 0.33 saniye olarak elde ediyorum arkadaşlar. 10 ton bir su kütlesinin, burada kolonumuzun ağırlığı ihmal ettik arkadaşlar. İlgili 10 metre uzunluğundaki sistemimizin periyodu 0.33 olarak elde ediyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda şekilde verilen sistemin yatay ötelenme rigidliğini hesaplayınız. K eş değeri hesaplayacağız. Elde edilen değeri sistemin periyodunu hesaplayacağız. Önce K eş değeri, daha sonra da sistemin periyodunu hesaplayacağız arkadaşlar. Baktığım zaman 30'a 60 ve 60'a 30 kolonlardan oluşuyor. Sistemin tek bir noktada kütlesini topladığım zaman zaten yanal ötelenme rigidliği U1, U'yu hesapladığım vakit tek serbestlik dereceli sistem olduğunu görmek. Sistemin bu taraftaki rigidliğini Hesaplayacağım için atalet momentlerini hesaplarken I1 diyelim. 0.3 çarpı 0.6'nın küpü bölü 12. Burada ise 0.6 çarpı 0.3'ün küpü bölü 12 şeklinde I1 ve I2'yi ayrı ayrı hesaplıyorum arkadaşlar. Soruda verilmemiş ama sistemin elastisite modülü 18 gigapascal olarak dikkate alıyorum. Daha sonra arkadaşlar sistem hem buradan hem de buradan rigid olduğu için K değerim eşittir 12 E I bölü H'ın küpü olarak dikkate alabilirim. H'lar eşit, E'ler eşit olduğu için K eş eşittir 12 E bölü H'ın küpü olarak bu paranteze aldığım vakit I1 artı I2 olarak yazabilirim. E değerim 18 gigapascal, 18 çarpı 10 üzeri 6 kilonewton bölü metrekare. H değerim 4'ün küpü olarak yazıyorum. I1 ve I2 değerlerimi hesaplayalım. Sırasıyla arkadaşlar 0.0054 metre üzeri 4, 0.00135 metre üzeri 4. Burada yine parantez içinde 0.0054 artı 0.00135 şeklinde yazıyoruz. Ve K eş değerimiz eşittir 22.781.25 kilonewton bölü metre olarak sistemin rigidliğini buldum arkadaşlar. Kütlemi bulacağım şimdi. Periyodun formülünü yazdığım vakit P eşittir 2pi karekök içinde M bölü K. Bana M değeri lazım. Sistemin M değerini yazalım arkadaşlar. W bölü G olarak ifade ediyorum. W değerim 60 kN bölü 9.81 diyeceğim. Eşittir 6.12 kN çarpı saniye kare bölü metre yani ton. O zaman periyodum eşittir 2pi karekök içinde 6.12 bölü 22.781.25 eşittir 0.103 saniye olarak elde ediyorum arkadaşlar. İlgili çerçevemin K eş değerimi, yani yatay ötelenmeye karşı direnen iki kolonumun eş değerini bu şekilde bulup hesaplarımı yapıyorum. Bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şekilde tek serbestlik dereceli çerçevenin tek serbestlik derecesi doğrultusunda, yani burada benim rigid bir çerçevem var. Bu tarafta U1 düzleminde ivme zaman bağlılığı şekildeki gibi kaydedilmiş. Baktığım zaman arkadaşlar bir zorlanma var burada. Daha sonra buradan bırakılıp serbest hareket yapmaya başlamış. C sıfırdan farklı, bu konulara geleceğiz. Bir serbest titreşim hareketi görmektedir. Şekilde verilen sistemin yatay ötelenme rigidliğini ve periyodunu hesaplayınız. Burada yatay ötelenme rigidliğini hesaplayamayız ama periyodunu hızlı bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Sistemin periyodu neydi? Bir salınım için geçen süre.
Burada arkadaşlar sistemin şu noktasında T1 eşittir 0.9 saniyeymiş. Bir de T4'te 1.4 saniye verilmiş. Şimdi sistem burada A noktasında diyelim. Daha sonra şu noktaya geldiği zaman sistem sıfırlanıyor. B noktası. Daha sonra şurası C noktası diyelim. Sistem bu tarafa artık geliyor. Bu tarafa bir hareket yapıyor. Daha sonra bu noktaya tekrardan sıfırlanıyor. Ve tekrardan A noktasına geldiğinde bu noktaya sistem bir salınımını gerçekleştirmiş oluyor. Şurası T oluyor arkadaşlar. Benzer şekilde bir T de burada yapıyor. Bir T de burada yapıyor arkadaşlar. Baktığım zaman 1, 2, 3 salınım gerçekleştirmiş. 3 salınım arkadaşlar 1.9 eksi 0.9 saniyede gerçekleştirmiş. O zaman bir salınımı kaç saniyede gerçekleştirir? Buna bakacağız ve periyodun 0.33 saniye olduğunu elde ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu sorumuza bakalım. W1, W2 kütleli sonsuz rigidlikli bir diyaframımız var ve EI rigidliğine sahip kolonlarımız var arkadaşlar. H yüksekliğine sahipler. 2W, bu da 1W olacak şekilde verilmiş ve sistemin periyodunun hesaplanmasını istiyor. T eşittir 2pi karekök içinde m bölü k. Şimdi sistemin kütlesi arkadaşlar 3W bölü G. Sistem tek serbestlik dereceli olarak yanal ötelenme rigidliğini hesaplayalım arkadaşlar. U1 bir ötelenmesi gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Ve bu ötelenmeye karşı 3 tane kolonumun rigidliği var arkadaşlar. Baktığım zaman mafsal, mafsal, ankastre bağlanmış. Yukarıları hep ankastre. O zaman bu iki kolonumun rigidliği 3 E I bölü H'ın küpü. Niye? Konsol davranacak. Mafsallı bağlanmış. Bu kolonuma baktığım zaman her iki taraftan da rigid bağlanmış. 12 E I bölü H'ın küpü. O zaman K eş eşittir 3. Hepsi birbirine rigid diyaframla bağlandığı için paralel olacaktır ve üçünü de toplayabilirim. 3, 6, 18 E I bölü H'ın küpü olarak ifade ederim. O zaman sistemin periyodu eşittir 2pi karekök içinde 3W bölü G bölü 18 E I bölü H'ın küpü olarak yazabilirim. Bu değerleri biliyorsam sistemin periyodunu hesaplayabilirim. Ve bugünkü dersimizin son konusuna geliyoruz. Sönüm. Sönüm titreşim hareketinde yitirilen enerjidir. Eğer sönüm yoksa titreşim sonsuza kadar devam eder. Burada gördüğümüz gibi kırmızı eğride herhangi bir sönüm yok. Sistem başlangıç koşullarına göre her bir salınımda aynı genlikte yaparak devam etmektedir. Eğer sistemde sönüm olursa bu sefer sönüm oranına bağlı olarak genlikler azalmaya ve ilerleyen süreçte de sıfırlanmaya devam edecektir. Eğer kritik sönüm üstünde ise sönüm anlık olarak başladığı gibi bu şekilde sıfırlanıp durur. Ama biz binalarımızda, gerçek binalarda kritik sönüm altında olacaktır arkadaşlar. Ve bu sönüm oranına bağlı olarak zamanla genlikler küçülerek azalacaktır. Burada gördüğümüz gibi zorlanmış bir titreşim sonrasında serbest salınımın başladığı bu nokta. Serbest salınımda daha iyi görüyoruz bunu. Sistem 1 santimetrelik bir birimlik bir yer değiştirmesi varken sönüme bağlı olarak bu yer değiştirme 0.6 civarına düşmüş. Daha sonra 0.25 civarına düşmüş. Daha sonra da 0.15 birime düşerek azalmaya devam etmiştir. Bu azalmanın nedeni sistemin kendi içsel mekanizmasından kaynaklanan sönüm veya dışarıdan eklenen sönüm elemanlar ile sönümün artırılmasından kaynaklanmaktadır. Ve biz binalarımızda sönüm oranı yaklaşık olarak 0.2 ile 0.7 arasında değişmektedir. Hareket denkleminden bahsedelim arkadaşlar. Burada gördüğümüz en komplike hareket denklemi. Gördüğümüz gibi dış etkiler altında zorlanmış bir hareket denklemimiz var. Hareket denklemimiz arkadaşlar kütle, bu kütleye etki eden yer ivmesi ve binanın kendi ivmesi var arkadaşlar. Daha sonra sönüm katsayım. Sönüm katsayımız hız ile doğru orantılıdır. Rigidliğimiz ve yer değiştirmemiz. Arkadaşlar birimlerini yazacak olursam benim yer değiştirmeye metre dersem arkadaşlar hız değerim onun türevi metre bölü saniye olur. İvmem ise hızın türevi metre bölü saniye kare olur. Bu sistemde arkadaşlar dışarıdan etkileyen yükle F eşittir M çarpı A'dan burası bir kuvvet. Kuvvetin birimi de kilonewton olarak dikkate alıyorum. O zaman benim rigidliğim buranın her üçünün de kilonewton olması lazım. O zaman benim rigidlik değerimin birimi kilonewton bölü metre olur. Sadeleştiği zaman kilonewton kalır. Sönümün birimi ise arkadaşlar kilonewton çarpı saniye bölü metre olur. Sadeleştiği zaman sadece kilonewton kalır. Kütle birimim ise kilonewton çarpı saniye kare bölü metre olur. Sadeleştiğinde sadece kilonewton kalır. Ve bu değerim de aynı zamanda ton olarak ifade edilmektedir. Newton çarpı saniye kare bölü metre alırsam da kilogram olacaktır. Diğer hareket denklemlerimizi serbest salınımda, sönümlüde, sönümsüzde veya zorlanmış titreşimlerde Nasıl yaptığımızı beraber bakacağız. Burada en komplike durum dikkate aldı. Bir deprem kaydı altında binamızın hareket denklemi bu şekildedir. Yönetmeliğin bölüm 4 veya 5'te bu hareket denklemi ile ilgili zaman tanım alanında toplama yöntemi vesaire gibi açıklamalar kısmında da var arkadaşlar. Ama biz baştan itibaren sönümlü, sönümsüz, serbest titreşim altında veya zorlanmış ve harmonik titreşimler altında hareket denklemlerine ayrı ayrı bakacağız ve bunlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Bir sonraki eğitimde de şimdi beraber çözdüğümüz iki örneğin ETABS'ı çözüp beraber analizini gerçekleştireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.